Selam.
What's up?
Hepinize selam dostlarım. Bugün sizlerle birlikte yine oyun oynayacağız.
What's up?
Watcha watcha dinleme falan. Oğlum yeter lan, watcha demeyin.
Ben bir kere dedim.
İsma iki kere. Esma, Esma, Esma rahat durursanız.
Oğlum G T A G T A altı oynayacağım. Abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın.
İyi.
Bir kere de bana.
Arkadaşlar abone olun de.
Arkadaşlar abone olun. Sağdan.
Hayır, alttan abone olun.
Like, like atmayı da unutmayın arkadaşlar.
Böyle bir garip oyun istedim ben de.
Eymen, de, Eymen, Eymen video çektiğinde sen de mi video çekiyorsun Sedat?
Yok. Diyeceğim bu arada Eymen, arkadaşlar Eymen'in kanalı var, yine ona linki, linki koyarız oraya. Esma gerçekten Eymen'in kanalı var.
Biliyorum.
Ne de biliyorum. Yani Enes'e falan söyledin mi?
Söyledim. Söyleme.
Ne dedi o zaman?
Söylemedim, şaka yaptım. Söyleme, tamam mı? Neden? Sonra siliyor. Silmesin. Sonra kalan, kanalım gidiyor. Benim kanalım var mı?
Hesabın gidiyor Eymen.
Hı hı. Peki e, benim kanalım var mı?
Senin kanalın yok.
Neden?
E sana da açarım ben. Ama hem de sana A C Y ikili açacağım.
Açacağım mı?
Açarım. Gel herkes açsın. Gelin lan buraya.
Tanımadığın kişilere açıyorum.
Açabilirim ben ama tabii benim yanımda olursa açabilirim. Ama açamıyorum. Turbo! İlk önce şu helikopteri halledeceğim.
Hmm. Sonra ek, ek, telefonu ben alayım mı? Sonra biraz da ben oynayayım. Ondan sonra ondan sonra ben oynayacağım Eymen'le.
Arkadaş. Oh.
Sonra telefonu ben oynayayım.
Hayır.
Lan ben birinci kattayım.
Dur bir.
Ben birinci kattayım.
E arkadaşlar Esma'ya da yakında bir kanal açacağım. İkizlerle oyun oynamaca videomuzu aramızda. Yani onun ve Eymen'in kanalından linkini oraya koyacağım.
Arkadaşlar istiyorsanız sen, Serhat sen bana kanal açacak mısın?
Açarız.
I C Y G G. Değil mi?
Evet, son bir vuruş ve go. Lan, bir tane daha kalmış.
Helikopter.
Gel lan buraya.
Söyle. Söyle. Söyle.
Turbo.
Baby.
Sen niye uzun?
İki tane kaldı. Son.
Güzel savaş.
Söyle.
Let's go.
Sen onu tanıdım Kanalımı unutmayın. Sen ne küçük bebek.
Oğlum bak Esma biraz sus, bir oyun oynamaya çalışıyorum.
Tamam o zaman tamam. Bir dakika.
Hı.
Bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Telefon bende olsun.
Neden? Neden?
Ama hiç ben de oynamıyorum.
Ben de olmadı.
Ben de video çekemiyorum. Ben de.
Oğlum benim kanalım, benim videom, Allah aşkına ya.
Ben de oynamıyorum.
Aşk.
Oğlum ben oynamıyorum.
Aşkına diyorum.
Oğlum ben oynamıyorum. Oynamıyorum.
Bana bir drift oyunu oynayayım ya.
Ben de oynamadım.
E sana göre göre oyunlar yok ki arkadaş.
Hangi derif? Hangi derif oyunu? Göstereyim.
Kamera, kamera.
Gösterme. Hangi kamerayı açmayacaksın?
Açtım.
Neden? O zaman bilsene.
E kendi köşeye koyacağım.
Ben onu ben de oynamıyorum. Abi ben de oynamıyorum. Lütfen ben oynamadım. Vallahi billahi oynamadım.
Ben de
Sedat. Yok Sedat ben de oynayayım mı?
Oğlum biraz susun lan. N P C olacağım şurada iki dakika ya.
Biraz büyüsene.
Ben de oynayayım.
Hadi biraz büyüt.
Ben de oynayayım mı? Lütfen.
Kocaman büyüt hadi.
Oğlum ben oynayayım.
Hadi. Biraz daha büyüt, biraz daha. Hepimiz büyük göremeyiz. Eymen de görür. Eymen de görürsün. Sedat yarısı bile gözükmüyor.
Ben şöyle bir gelebiliyor muyum? Eymen çok mu istiyorsun sen? Çok mu istiyorsun?
Evet. Vallahi billahi.
Buna göre oyun, Esma'ya göre oyunlar yok da. Oyunlar var ama.
Ama değil. Ne olacak, ben de oynayayım.
Sana göre Sana göre Barbie oyunları yok kardeş. Sana göre N P C oyunları var. Wolverine gidiyor. Wolverine. Wolverine gitti vallahi Wolverine. Arkadaşlar bunu yükleyeceğim. Bunu yakında böyle bir oyun, bunun bir videosunu çekeceğim. Bu çok iyi biri. Ben Eymen bir de telefon almaya çalışıyor. Vay canına.
Hangi arabayı aldın?
Kırmızı.
Oğlum bari sarı alsaydın. Sarı niye almadın? Sarı.
Saramadım. Fly.
Sarı çok güzel ha.
Bunun arkasında pla şey var. Arkasında şöyle şey var ya. Gösteremiyorum ama.
Hani bir onunki de öyle var.
Biraz.
Hani biraz Stars televizyonda var ya, açılıyor.
He.
Adamlar, kızlar, iki tane kız. İşte o büyük olanın o kız o, o büyük kızın adını biliyor musun?
Ne?
Ee, şey
Ne?
ee, neydi ya?
Elinin körü mü? Ne?
Azra.
He.
Sanki ben hiç seni tanımıyorum.
Hayır Azra.
Hayır, benim bir Azra diye bir arkadaşım var.
Hayır. Hani, hani televizyonda bir tane adamlar var ya.
Ha?
Onun kardeşinin adı da Azra. Hatta büyük olanın ama on iki yaşında.
E, babamın yaşında olamaz ama bir dakika.
Hatta iki yaşında.
Ha, on yaşında diyor.
on yaşında. Onun o büyük onun
E benim, bizim abimiz de on bir yaşında.
onun adı da e, Azra.
E, benim de Azra diye arkadaşım var. Buna ne diyorsun? Ver lan şunu bana.
Bedava mı?
Evet, bedava.
Ama reklamlı.
Bedava P U B G reklamlı.
Ama ben oynamak istiyorum.
Sakın oynamayacağım diye alma. Let's go! Let's go! Let's go! Let's go! Let's go! Na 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 na.
Ne olacak siz erkeksiniz de çok çok
Uy.
Evet.
Çok iyi araba.
Çok iyi araba. Buna her, buna bu arabayı herkes herkes oluyor.
Anam. İyi, ben iyice sapıtacağım ya.
yok. Kime aşık?
Esma telefonu eline almayınca diye evden gidecek galiba. Drift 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 drift.
Sen Eymen'i pek oynatıyorsun.
Eymen oynatmadım ki, ne yalan atacağım.
Ya oynatacağım dedim.
Hay, lan ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun lan? Eymen yapıyor. Hadi, hadi bak beni karıştırın. Beni karıştırın. Ben de böyle şaka. Hadi bak. Hadi.
Ben oynayayım.
Sakın oynamasın. Bir kere Eymen oynuyor arkadaşlar.
Tamam, tamam, sen oyna.
Turboya basayım mı?
Bas. Esma da Esma.
Turbo.
Kurban hangisi?
Allah'ım. Esma.
Hayır.
Çarparsan Esma oynayacak. Esma oynayacak. Esma ileri git, ileri ileri. Lan?
Ne? Araba böyle kal. Hayır ona basma.
Allah'ım gider gireceğim ben. Yok başka bir tane araba oyunu oynuyor mu? Bende daha güzel bir tane bir tane var. Driving Real, hadi bakalım. Bu Esma Bu Esma oynayacak.
Ben oynayayım.
Ama şarkı çalacak. Ben şarkıyı dinlersin. Tamam mı? Arkadaşlar şu an Esma oynuyor.
Bak bu şarkı. Da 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 da.
Bir dakika Esma, iki dakika kaç dakika olduğuna bakabilir miyim? Tamamdır. Ama oyna. Ben sonra bunu orijinal sesini bir dakika. Bir dakika, bir dakika alayım mı? Bir şey diyeceğim.
Don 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 don.
Arkadaşlar e, bu Driving Real adlı oyundaki o şarkının gerçek versiyonunu ben biliyorum. Size onu açacağım. Tamam mı? Birazdan YouTube'dan açarım bunu. Hadi Esma oynasın.
Ne?
Başla. Buna bas. Buna başla. Hayır ben ilk araba oyunu oynayalım. Çarp. Ne? Esma. Bir bana ver. Bak böyle yapacağım. Git ileri böyle gitsin. Bir dakika sen kamerayı mı değiştiriyorsun? Ne yapıyorsun? Buradan değil yoldan gideceğim. Yoldan gideceğim. Öğretmen de sana bir şey öğretmiyor mu?
Şimdi de arkaya nasıl? Arka şu şu şu. Ha.
İleri doğru bana bak. Hadi. Hiç bir tane kuş elleme. Hiç arabaya da çarpma. Hadi. Şuna basacağım basacağım. Aynen. Bak şimdi nasıl hadi. Bak sen oynayamadın gitti. Dur dur dur.
Ver oynayayım. Ama
Hayır hayır imanla falan da oynayayım.
yola git, yola git.
Öyle oynayacağım ben.
Tamam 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 tamam.
Dur dur ben oynayacağım. Dur, dur, dur. Bak böyle oynayacağım.
Aa sen de çarptın.
Tamam dur.
Hile olmuyor mu?
Az önce sen de çarpmıştın. Ben bir şey demiyorum.
E, e, ben biraz çarptım.
Lan ne yapıyorsun Eymen?
Ama aa
Eymen ya. Oğlum ne yapıyorsunuz?
ben vallahi giderim oynamam.
Oğlum oğlum.
Çok gidiyorum.
Oğlum ya. Oğlum siz neden çok istiyorsunuz? Ah, oynayacaksanız başka oyun oynayın. Bu ne ya? Bir sürü oyunum var zaten.
Başım. Hayır ben araba
Bak.
Ben şunu oynamadım.
oynamadım.
Onu oynamayın. Niye? O hesabı o hesabı oynatmak istemiyorum ama bak.
Ocak.
Şu şey oynayın. Hmm.
Baldi oynayalım.
Yok hayır Brawl Stars oynayın.
Ocak.
Ama dur dur dur. Lan sesi kapatacağım.
Aa orada.
Takipçilerim konuşabileyim anlamayayım mı? Ama Eymen herkes bir tur oynayacak. Ona göre ha. Hile falan yok. Hile yaparsan vermem bir daha. Hadi başlatıyorum. İlk benden başlıyor çünkü benim telefonum olduğu için. Size az önce oynattım biraz.
Kaybedersen bana den. O Eymen birinci.
Arkadaşım.
İlk o oynuyor.
Yo.
Evet.
Benim telefonum olduğu için ben de yapıyorum. Ben mi yapmak zorunda kalıyorum? Evet.
Bu arada biz iki kişiyiz. Hani bu sıfır ya. Bu sıfır. Sen bir. Ondan sonra ben iki.
Sen üçüncüsün.
Yok ben ikinciyim.
Evet arkadaşlar ben
Olmuyor mu? İkinci olmuyor mu? Birden sonra iki de.
Arkadaşlar bunlar kavga ediyorlar arkadaşlar bunlar.
Arkadaşlar Esma bir
E, e, arkadaşlar Esma, Esma'yı küfür etti mi?
Kesin var ya. Ghost mu? Oğlum hayalet diyor. Ben Borolo'dan öğrendim bu İngilizceyi. Ben hocadan falan öğrenmiştim. Biraz hocadan öğrendim, biraz da Borolo'dan. Öldüm ya. Neyse hadi.
Kendiye bak.
Arkadaşlar hemen bir maldır ya.
Eymen sana küfür etti.
Hatta deli deli.
Duydum duydum.
Eymen sana küfür etti bak. Eymen şu an Eymen şu an e, Esma'yı dövüyor. Onunun.
Ay mal düştü.
Eymen düştü, Eymen düştü, Eymen düştü, Eymen düştü. Eymen düştü valla. Ama bu arada gerçek hayatta düştü. Ya bu arada o e, bir tane şarkının orijinali açayım. Bir tane şarkının orijinalini açacağım. Sonra e, ben bu videoyu kapatacağım. Sonra Eymen'le Eymen Eymen'le Brawl Stars oynayacaklar. Tamam mı? Ben şimdi e, o şarkının gerçek versiyonunu açıyorum. Bak. Tokyo Drift. Bunu açın, siz de dinleyebilirsiniz.
Çok kötü.
Ready. Set up. Hadi bu. Başka bir tane yok mu? Başka bir tane yok mu? Ya şunu, şunu açıyorum. Bu arkadaşlar bu gerçeği.
Onu açmış.
Nice through ball.
Tamam.
Ya reklamı geçeceğim. Reklamı geçme özelliği var. Buradan geçebiliyoruz. Buna basıyorum, geçiyorum. İşte gerçeği bu. Siz de Tokyo Drift'i açın, izleyin. Oğlum adam on iki yıl önce atmış lan. Oh my god.
Sedat bana bak.
Neyse arkadaşlar, bir videomuzdan sonuna geldik. Eğer kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bu esnada mallık yapıyor şu an. Görüşürüz. Bye.
Bar.
Bye.